Oradan sevgili Ali kardeşim, Ali Nalbant, Kuddusi Nalbant bize, evet yayın izleniyor galiba şu anda, girdim.
Evet, şu anda randımanlı abi.
Bize bir V3 modeli, V2 modeli cihaz gönderdi. Sağ olsun. Allah razı olsun ondan. <laughs> Allah tuttuğun altın etsin.
Amin.
Bize de bayilik de verdi. Satıyoruz isteyenler varsa bu arada onu da söyleyelim. Sonra biz yayınımıza geçtik. Sonra stüdyoya karar verdik. Stüdyo hazırlıklarımız şu anda gördüğünüz gibi sürüyor.
Her gün yeni bir şey.
Sonra evde ya sokağa çıkma yasağı olunca eve geçtik arkadaşlar. Yasak bitince iş yerine geçiyoruz. Sizlere görüntü konusunda da sevgili abim Aytaç Gülday bize referans oldu, YouTuber abim. O da bize böyle bir stüdyo konusunda biraz masraflı oldu ama şu yoklukta.
İyi oldu abi.
İnşallah düğünler başlayınca taksitleri öderiz kameranın, stüdyonun.
Allah bize, biz de onlara abi.
<laughs> Allah.
Ne diyelim?
Sakın girmeyin, çok masraflı. Evet, ucu bucağı yok. Açma zülüflerini yapalım.
Çok değerli bir kardeşimizdir.
Sonra Yozgat sürmelesi yapalım peşinden kesmeden, olur mu? Açma zülüflerin yar yar yerlere karşı. Senin zülfün benim benim telim değil mi? Bülbül figan eder güllere karşı. O yar benim gülüm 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 değil mi?
Sallama saçların yar yar, sen de kurursun. Azrail misali yar yar, canım alırsın. Etme bu cefayı yar yar, kanlım olursun. Bu kul senin kulun kulun, kulun değil mi? Etme bu cefayı yar yar, kanlım olursun. Bu kul senin kulun kulun, kulun değil mi?